Samsun Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Yurt, Bafra ilçesinde incelemeleri sonrası yaptığı açıklamada, Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda onun üzerinde altyapı kurumu var. Bunlarla yıllardan beri çalışıyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın koordinasyon merkezlerine de uygun olaraktan 2008 yılına AYKOME yönetmeliğini çıkarttık dedi.
Deyince, hizmet alanı sınırları genişleyince bu ilçelerde de hizmet etmekte olan diğer altyapı kurumları meydana çıktı. Bunlardan bir tanesi caddeleri kazmışlar, sokakları kazmışlar ama üst yapı tamiratları yapılmamış. Diyor ki biz ilçe belediyesiyle protokol yaptık, onlar yapacaklar. Vatandaş onu böyle bilmiyor. Bu verdiği fiyatlar ilçe belediyesiyle Akmercan Doğalgaz Dağıtım Şirketi arasındaki düzenlenmiş olan protokoldaki fiyatlar çok düşük fiyatlar.
Mahalleliler de şikayetlerini şöyle dile getirdi.
Buradan biz burada aynı zamanda gıda üretiyor. Bu toz kalkıyor, fabrikanın içine giriyor. Burada biz 2 seneden beri mağduruz.
Buraya sanayi yakın, 5 nolu dolmuştan gidiyoruz. 5 sene önce eşildi, öylece duruyor hala. 5 sene üzerinden geçti.
Sizin bütün dolmuş güzergahları böyle mi?
Hep böyle.
Böyle.
Evet.